Evet arkadaşlar, bugün e, dişi kedi mi erkek kedi mi e, onun şeyini yapacağız, sizinle paylaşacağız. Hangisini tercih edeceğiz diye. Şimdi bize gelen e, telefonların birçoğunda e, işte dişi kedi almak istiyorum çünkü erkek kedi böyle böyle sıkıntılar yaşıyorum diyen arkadaşlarımız var. Veya erkek kedi istiyorum, dişi de böyle böyle sıkıntılar varmış diyen arkadaşlarımız var. Ben dişi kedi ile erkek kedi arasındaki farkı size anlatacağım arkadaşlar. E, kararı sizler vereceksiniz. E, şöyle, dişi kediler altı yedi aylık olmaya başladıktan sonra çiftleşme dönemine hazır olurlar ve siklus gösterirler. Dişi kediler, erkek e, dişi kediler köpekler gibi her altı aydan altı aya e, çiftleşme dönemi göstermezler. Kediler mevsimsel poloöstrik hayvanlardır. Yani e, havanın sıcak havanın değişmesiyle, sıcaklığın artmasıyla çiftleşme dönemine girerler. Burada da mesela şu an e, hava değişimlerini yaşıyoruz ve işte evde klima yakan arkadaşlarımız var, doğalgaz olan var, işte soba yakan arkadaşlarımız var. E, ısın, evin sıcaklığının artmasıyla, dışarıdaki havanın art, sıcaklığının artmasıyla arkadaşlar dişi kediler hemen siklusa girerler. Bu on on beş gün sürer ve inanılmaz derecede bağırırlar yani. E, çok fazla ses çıkartırlar. E, çiftleşme hareketleri de bulunurlar. İşte e, kafa pozisyonu öne, öne eğip e, kuyruğu kaldırırlar. Daha fazla sürtünme olaylarını yaşarlar hayvan sahipleriyle. <laughs> İnanılmaz derecede e, bir bağırma sesi çıkartırlar. Bundan dolayı da dişi besleyen arkadaşlarımız e, sıkıntı yaşamaktadırlar. E, dişiler arkadaşlar bir yaşı olmadan önce e, çiftleştirilmesini istemiyoruz. E, yasaktır yani bizim için. E, çünkü anatomik olarak tamamen oturmamış olduğu anatomisi ve daha yavru oldukları için annelik içgüdüleri ve annelik yapamazlar arkadaşlar. Onun için bir yaşını doldurduktan sonra çiftleşmemiz doğru olur. Hatta bir yaşından sonraki sikluslarda da olursa daha iyi olur arkadaşlar. Ee, onun dışında e, dişiler mesela siklusu bitti. Sonra işte altı ay sonra, yedi ay sonra bir daha olacak diye bir şey yok. Bir bakıyorsunuz bir hafta on gün sonra bir daha başlıyor. Bir hafta daha aynı şekilde çiftleşme hareketleri ve bağırmalar devam ediyor. Bitiyor. Atıyorum yirmi gün sonra bir daha e, devam ediyor, tekrarlayabiliyor. Onun için e, bunun çözümü var mı? Şöyle ki var. İşte bazı iğneler var veya bazı haplar var. E, veriyorsunuz, siklusu baskılıyor. Başlayınca bir daha veriyorsunuz veya onu bir doğum kontrol hapı gibi sürekli kullanıyorsunuz. Ama bu da çok sağlıklı olarak görmüyoruz biz hekim arkadaşlar olarak. Yani e, Bu hapların da sonuçta bir hormon dengesini bozduğu için ilerleyen zamanlarda sıkıntılar yaşamaktadır kedilerimiz. Ee, onun için çok fazla tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Şimdi erkek kediye geçelim. Sonra yine dişi kediyi anlatmaya devam edeceğim size. Erkek kedilerde arkadaşlar hacim olarak dişilerden daha büyük olur. Biraz daha yaramaz olurlar. Ee, hiperaktif olurlar genelde. Obez olma olasılıkları dişilerden, kısırlaştırılmamışsın dişilerde erkeklerde. Erkekler biraz daha iri yapılı, biraz daha kilolu olur arkadaşlar. Her ırkta böyledir. Dişiler biraz daha büyük, erkekler biraz daha iri olur arkadaşlar. Erkekler beş aylık olduktan sonra e, vücut beş altı aylıktan sonra sperm üretmeye başlar ve koku bırakma dediğimiz olay meydana gelir arkadaşlar. Burada da e, şunu, şu şikayetler alıyoruz. İşte evin içinde hiç beklemediğiniz yerlerden ağır kokular gelmeye başladı diyen müşterilerimiz var. E, arkadaşlar e, kediler yatakların arka kısımlarına, koltukların arka kısımlarına, perdelerin aralarına girip kendilerine bölge belirlerler ve oralara e, spermle beraber idrardan kısa kısa bırakırlar ve evin içinde dolaşmaya devam ederler. Gün içinde bunu birkaç kez tekrarlarlar ve artık evdeki koku bir anda değişmiş olur. Yani dışarıdan eve girdiğiniz zaman yabancı bir kişi "Aa der, bu evde farklı bir koku var" der. Bu koku o kokudur arkadaşlar ve koku çok zor çıkar. Bir de tam nereye işaret bıraktığını bilemediğimiz için, ev büyük olduğu için, yani bir yatağın arkasında mı, bir koltuğun kenarında mı, bir işte atıyorum perdenin bir köşesinde mi, yani hiç beklemediğiniz yerlerde, televizyon dolaplarının arka kısımları gibi çok yani tahmin etmediğiniz bölgelerde koku bırakmaya başlarlar. <coughs> Bu da erkeklerin dezavantajıdır. Şu soruyu da duyuyorum. Abi işte erkeği çiftleştirelim, benimkinin dönemi gelmiş, bir rahatlasın ondan sonra bir daha bu olay olmaz diye düşünen arkadaşlarımız var. Bu olay böyle olmuyor arkadaşlar. Bugün erkek kedimizi çiftleştirdiğimizi varsayalım bugün. E, aradan yirmi dört saat geçtikten sonra yine aynı şekilde aynı hareketleri ve aynı koku bırakmaya devam edecek. Ve bu sefer belki daha da fazla yapacak. Çünkü artık vücut dışarı spermi tamamen atmayı öğrendikten sonra e, bu olayı daha çok tekrarlayacak. E, onun için erkek kedilerde bu şekilde sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız var. E, dişilere gelelim yine. Dişilerde arkadaşlar e, hayvan sahiplerine daha sıcak yaklaşırlar. Daha e, çok evdekilere bağlı olurlar dişiler. E, hani bizim yaşadığımız tecrübelere göre bunlar. E, daha çok kendisini sevdirmek isterler. Erkek kediler biraz daha özgür olur. Daha çok tepelerde, evde işte dolabın üstünde, e, girişteki ayakkabı dolabının üstünde genelde bu tarz yerlerde beklerler. Dişiler daha çok kendisini sevdirme içgüdüsü vardır. Ama zaman ilerledikçe yeni çıkan kedi ırklarıyla Ya da daha çok gündeme gelen kediler var. Mesela Scottish ve British. Bunların dişisi de erkeği aynı şekilde sevdirme içgüdüsüne sahiptir arkadaşlar. E, ikisi de yani Scottish ve British'ler inanılmaz derecede sakin ırklar zaten biliyorsunuz. Onlarda bir sıkıntı yaşamıyorsunuz sevgi konusunda ama koku ve siklus konusunda bütün kediler aynıdır arkadaşlar. Cins hiçbir şekilde fark etmez. Dişi kediler doğum süresi altmış beş altmış yedi gün, yetmiş güne kadar çıkabilir arkadaşlar. Yani elli altı ile altmış beş gün arasında da değişebiliyor dişilerdeki gebelik süresi arkadaşlar. E, Dişiler doğum esnasında tabii ki sorun yaşayan dişiler de olabiliyor. Bunu sezeryanla alıyoruz yavrularımızı. E, Dişi kediler muhakkak çiftleştirmek zorundayız arkadaşlar. Yani bir yaşından sonra e, bir kere veya iki kere anne olmaları gerekiyor ki işte meme süt bezleri düzenli çalışsın, vücuttaki hormonal denge düzeni devam etsin. E, ilerleyen zamanda e, kanserli vakalar yaşıyoruz çiftleşmeyen e, kedi ve köpeklerde. Bunu e, kendim birçok kez gördüm arkadaşlar. İşte dişi kedi çiftleşmemiş sekiz yaşına gelen müşterimin, dokuz yaşına gelen bazı müşterilerimizde memelerde e, meme tümörleri oluşmuş. Bu da şöyle ki bu yedi sekiz yaşına geldiği, geldiği devreler içinde kediler içgüdüsel olarak bazen yalancı gebelikler yaşayabiliyor arkadaşlar. Bu yalancı gebeliği yaşadığı dönemlerde kendisini hamile gibi hissedip memelere süt dolar, meme bezleri tamamen aktif hale geçer. Kendisini anne gibi hisseder. Ama hiçbir şekilde yavrusu yoktur. Hatta evdeki oyuncaklar varsa, evde çocuğumuz varsa onun oyuncaklarını alır bir yere saklar. Anne gibi onunla vakit geçirir. Biraz daha psikolojisi sakinleşir. Tamamen doğum yapmış bir kedi gibi e, hareket gösterir arkadaşlar. Bu dönemi yaşayan kediler arkadaşlar, atıyorum iki yaşında bunu yaşadı. üç yaşında olmadı, dört yaşında bir daha böyle bir olay yaşadı diyelim. İşte bu meme kanalları, meme bezleri düzenli çalışmadığı için, çünkü yavru olmadığı için e, belli bir zamandan sonra memelerde tümörler meydana gelir. E, ve bu ilerleyen dönemlerde kansere doğru ilerler. Bu köpeklerde de böyledir arkadaşlar. E, erkeklerde ne gibi başka şeylerimiz var? Erkekler biraz daha hareketli dedik. E, erkeklerimiz e, koku bırakır. Biraz daha yaramazdır diğer e, dişilere göre. E, böyle daha oyuncu, hani evde daha hareketli bir kedi istiyorsanız erkek tercih yapabilirsiniz. E, şeyle alakalı arkadaşlar da koku bırakmayla alakalı olarak da altı aylıktan sonra, beş buçuk altı aylıktan sonra kilosuna bakıyoruz. E, bu koku olayı olmasın derseniz daha tamamen sperm atmaya başlamadan kısırlaştırıyoruz arkadaşlar. Kastrasyon diyoruz bu işe. Testislerini operasyonla alıyoruz. İki testisi de e, Ameliyatını bitiriyoruz. yirmi dört saat sonra teslim ettikten sonra e, evin içinde koku bırakma olayı tamamen biter. Hatta hiç başlamadığı için, çok fazla sperm atmadığı için bu olay tamamen baskılanmış olur. Yani hormonlar tamamen aktif hale geçmediği için e, hele hiç başlamamışsa bu tarz bir olay beş altı aylık yani ameliyat yaptığımız zaman koku ve sperm atma, işte idrar püskürtme olayını yaşamamış olursunuz. Bu olay tamamen kapanmış olur. Ee, şunu da yaşıyoruz bazen, işte abi işte kısırlaştıralım, sonra ben iki sene sonra erkeğimi yine e, çiftleştirmek istiyorum, yapabilir miyiz diye. Arkadaşlar kısırlaştırma olayında biz testisleri tamamen aldığımız için iki testisde artık sperm üreti tamamen bitmiş olur ve çiftleşme olayı olmaz. Dişilerde de bunu yaşıyoruz. Dişilerde de e, altı yedi aylık olduktan sonra siklus başlamadan önce veya işte bir siklus yaşayıp rahatsız olduysa müşterim, siklus biter. Bittikten dört beş gün geçtikten sonra vücut eski haline döndükten sonra arkadaşlar kısırlaştırma olayını yapıyoruz. Buna da overhisterektomi diyoruz. Ovaryumları alıyoruz. E, dişilerdeki e, ovaryumlar biliyorsunuz üreme organlarıdır. Onları alıyoruz. E, aynı soruyu dişilerde soruyorlar. Abi işte kısırlaştırma olayını yaptıktan sonra e, ben bir sene sonra e, kedimi çiftleştirmek istiyorum. Nasıl yapacağız diye. E, biz bağlama yöntemi yapmıyoruz arkadaşlar. Direkt ovaryumları alarak operasyon yapıyoruz. Ve bu operasyondan sonra da bir daha çiftleşme olayı olmaz arkadaşlar. Şunun da şöyle bir olay var dişilerde, arzu ederseniz onu da dile getireyim. E, siklusun devam etmesini isteyen müşterilerimiz var. Yani o hormonal denge bozulmasın ama benim kedim çiftleştiği zaman yavru olmasın diyen müşterilerimiz var. E, bunu da yapmak mümkün. E, operasyonumuzu ona göre gerçekleştiriyoruz. Buradaki operasyondaki aldığımız organlardan e, dikkatlice ameliyatını yaptığımız zaman e, hormonal dengeyi bozmuyoruz. Sadece ovaryum alıyoruz. Kedinin çiftleşme içgüdüsünü yaşıyor. Yine bağırmalarını yaşıyor. Başka bir erkek kediyle çiftleşiyor. Ama yavrusu olmaz. Bu <coughs> pardon, bu tamamen kedinin e, sahibinin e, isteğine bağlı bir olaydır arkadaşlar. Onun dışında e, kedi ile dişi ile erkek arasında başka neler var? E, erkek kedinin kafa yapısı daha e, küt ve e, geniş olur arkadaşlar. Dişi kediler biraz daha e, sivri, biraz daha küçük olur. Anatomik olarak yine başta dediğim gibi erkekler daha iri olur. E, dişiler biraz daha küçük olur. Erkekler daha yaramaz, dişiler biraz daha sakin. Erkekler koku bırakır, dişiler bırakmaz. Erkekler e, işte kastrasyon, dişiler overhisterektomi. Düşünüyorum başka dişi ile erkek kedi arasında Farklar bu kadar arkadaşlar. Yani buna göre tercihinizi yapabilirsiniz. Ee, bu bilgilerle devam ederseniz, yani bunları değerlendirerek kedi tercihinizi yapın derim. Biz hekim olarak ben kedi besliyoruz. Kliniğimizde bir kedisi var. E, sahiplenirken inanın hiçbir şekilde kuyruğunu kaldırıp da dişi mi erkek mi diye bakmadım. E, bize en yakın, e, o enerjiyi yavrular arasında en güzel enerjiyi kiminle hissediyorsak direkt onu sahiplendim. E, sokak kedisi bizim e, kedimizde tekir. E, hani Scottish British veya böyle işte Ankara kedisi, Van kedisi değil. Tamamen mahallemizin kedisi. Yavrulamıştı. Yan apartmanda, bir apartmanın arkasında yavrulamıştı annem. Yavrular büyüdü. Annenin bakımlarını da biz yaptık. Aşılarını da biz yaptık. Yavruların bakımlarını da biz yaptık. Biz sahiplendirmiştik. Orada bir tane yavru şey demişti yani hani gel beni al diyor zaten size direkt. Hiç ayrım yapmadan arkadaşlar sahiplendik ve bakıyoruz hala. Ee, kanalımızı takip etmeye devam edin. Ee, yeni konularla, yeni sorularınızla bekliyorum. Cevaplarını yine ileteceğim size. İyi günler dilerim.